Hangi mevsimdeyiz böyle? Paletimdeki renkler kaskatı. Oysa durmadan boyamalıyım, hiç durmadan renklerini yitirmiş hayat. Mevsimlerden keder mi? Söyle. Dinle. Ruhumun yatışmasını bekleyemem. Gitmeliyim ve giderken bakmamalıyım gözlerine dünya denen fakirin. Su içtiğim ellerden bana bir pişmanlık gelsin istemem. Dinle. Hatırladıkça üzüyor beni geri çekilirken yaktığın rüya. Mevsimlerden keder mi? Söyle. Ne giysem yakışmıyor uçurumlardan başka. Dağıtamıyor hiçbir güneş ruhumdaki sisi ve ben hala yarın güzeldir diyorum. Kalmasa da albenisi.